365 günde sıfır dikiş bilgisiyle mağazamı ve atölyemi açıyorum. İlk gün. <laughs> Tam tamına bir yıl sürecek serüvenimize başlamadan önce tanışmak isterim. Melis ben, Dantel'in kurucusuyum. Bir sene önce İstanbul'da markayı kurduk. Daha sonrasında eşimle birlikte markayı büyütmek için Karabük'e taşındık. Hikayemize günler geçtikçe daha çok vakıf olacaksınız. Hadi gelelim 365 günlük challenge'ımıza. Hedefimiz bir yılın sonunda hem atölyemizi hem de ilk mağazamızı açmak. Bunun için dikiş bilmem gerekiyor. Ve ilk adımı bu cici makinalarla atıyoruz. Burada da benim sevincimi görüyorsunuz. Çok mutluyum. Çok severek, çok beğenerek aldım. İlerleyen zamanlarda da kutu açılımlarını birlikte yapacağımız için çok güzel videolar da çektim. Çok güzeldi. Çok heyecanlıydı benim için. Makinalarımı çok sevdim. <laughs> Hatta kedim Binnaz da çok sevdi. Baya baya bayıldı. Neyse, challenge'ımıza geldiğimizde 365 günün sonunda birlikte neler olacağını göreceğiz. Daha sonrasında gün içerisinde kutular gelince, bir anda gelince baktım ki bende iplik yok. Hemen koştur koştur marketleri gezdim ve bu seti buldum. Daha sonrasında eşimle birlikte oturduk. Makineyi kurcalamaya başladık. Kurcaladık, kurcaladık, şöyle diktik, böyle diktik, bir şeyler yapmaya çalıştık. Ben hep kitapçı okudum. Hiç bilmiyorum çünkü. Daha sonrasında gece yarısına kadar oturdum. Kocamın tişörtünü yırttım ve böyle Kızılcık Şerbo'yu izlerken böyle değişik değişik denemeler yaptım. Sonra bana bir cahil cesareti gelerek elimde olan serili ürünlerimden bir tanesini cart curt yırtıp hemen kendimce böyle bir kalıp çıkardım. Sıfır bilgimle dedim ki ben bunu bunun içine dikerim. Yaptım, oturdum, uğraştım, şöyle oldu, böyle oldu derken dedim şöyle yaparım, böyle yaparım ve sonuç. İkinci bölümde görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum. Öptüm.